E, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, Gleam uygulamasının, daha doğrusu botunun yeni halini tanıtacağım. Bu e, bot e, farming bitecek diye söylendi. Ondan sonra bu bunu Gleam'in daha güncel bir versiyonu aynı ama iyice bayağı bir e, geliştirmişler uygulamayı. Daha farklı bir arayüz olmuş. Zaten böyle görürsünüz. Daha güzel bir arayüz yapmışlar. Daha canlı renkleri falan filan var. Ee, burada ne yapıyoruz? Burada işte bu normal ana sayfa Gleam şurası. Burada projeler var. Buradaki projelerden biz e, bu mesela Jeton Games diyor mesela örnek. Claim dedim. Topladım bunu. Buradaki yaptığımız görevler bize şu kısım için hız veriyor arkadaşlar. Farming speed veriyor. Hız. Günde üç yüz kırk beş tane toplayabiliyormuşum ben bakın. Görüyorsunuz değil mi? Şuradaki de ana ya ana ekrandaki şu kısımda altı yüz doksan bir yazan benim toplam, yani diğer katıldığım işte Jeton Games, Aqua Protocol burada var. Şu var işte. Bunlar projeler arkadaşlar. Bunlar aynı bu Gleam gibi başka bir e, şeyler. Ne der ona? Projeler. Burada mesela bunu geldim claim yaptım. X Y Z'ye geldim. Buradan claim yaptım. Sonra Aqua'ya geldim. Yine buradan bir daha claim yaptım. Zaten bunu yapmıştık birincisinde. Buradaki bu yazan görevleri yaparak ne diyor işte, takip et diyor. Takip et diyor. Takip et. Çoğu takip etme şey zaten Telegram ya da e, Twitter uygulamasına yarayan şeyler. Burada ratingde ne var? Sıralama var burada. Burada Friends'te arkadaşlarınız oluyor. Ondan sonra ve bu enerjiyi nasıl kazanacağını soran arkadaşlar olmuş. Enerjiyi üç saatte bir bir enerji verir arkadaşlar. üç saatte bir bir enerji. Yani ne oluyor? Bir günde bir gün bir gün yani otuz saatte onda on yapıyorsunuz. Doldurmuş oluyorsunuz. Ama e, şöyle bir şey var tabi.
Bizim şu an oldu iki bin. Tabii iki bin küsur balansımız var. Bakalım biz neredeyiz? Buradaki çoğunun iki bin beş yüz, biz daha tabii yüz, şuradayız biz. Neyse, bu buradakini üç saatte bir topluyorsunuz bu enerjiyi. Daha sonra buradaki görevleri yapıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra burada her yaptığınız görevler zaten size hız veriyor. Şu ilk üçe girerseniz zaten buradan ekstra e, para verecek size. Ekstra ödül verecek. Yani uygulama bu kadar. Uygulama zor değil zaten. Ama tabi Gleam'in eski haline göre, yani normal sadece şurada işte bir şey yazıyordu. Bir sayaç vardı. Üstüne küçük Gleam yazıyordu. Altta da farming. Start farming kısmı veriyor. Continue farming yazıyordu. Bak, tıklayıp şey yapıyorduk. Ama tabi bu daha güzel olmuş. Bunu şey yaparız. E, yaparsınız daha doğrusu. Girin. Güzel bir arayüz oldu. Girmeyi bu ihmal etmeyin, kullanmayı kaçırmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda hepinize görüşmek üzere diliyorum. Bay bay.